Kadar. Bildiğimiz yere kadar. O.
Amca adın soyadın. Adın soyadın.
Biliyorum, biliyorum burada doğdu.
Adım, soyadım Mustafa CÖMERT.
Benim babam 2 yaşında gelmiş. Ben Kayapet.
Kaç doğumlusun?
1928 doğumluyum.
Babanlar memleketten bahseder miydi büyükleriniz? Büyükleriniz memleketi anlatır mıydı?
Anlatırdı, anlatmaz olurlar mı? Hep anlatırlardı. Anlatırlardı.
Aklında kalanları anlatsana bize.
Anlatırlardı, anlatırlardı, anlatırlardı. Alakam. Ala dedi değiller adam. Ala değiller adam. Ala. Ala benim akrabamdı. Ala benim çok yakın akrabamdı. Babamın teyzesinin oğlu mu? Elbette babamın teyzesinin oğlu mu? Alakacığım benim. Osman Aga.
Ha ha.
Oğlu yani. O da akrabamdı. O da Osman Aga. Osman Aga. Allah Osman derlerdi ona. O da gitti tabii. O da gitti. Ya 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 ya.
Amca, annenle baban memleketten gelmiş mi?
Buyurun. Ha?
Annenle baban.
Tabii ya. Allah'ın benim babanın onların ben evlendiğini bilirim ama.
<laughs> Anlat biraz, anlat. Eskileri anlat.
Ben onların evlendiğini, evlendi alakamı işin,
Toparlayamıyor. Ya toparlayamıyor. Ya.
onlara anlatırdım. Ya, ya. Ah. Allah, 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 Allah. La ilahe illallah Muhammed Resul. Yasin ve Kur'an-ı Kerim, Yasin ve Kur'an-ı Hakim, Yasin ve Kur'an-ı Kerim.
Muhammed Hoca.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.